Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an Köln'ün yanındaki Leverkusen şehrindeyiz. T H W bizim Türkiye'deki AFAD'ın bir benzeri. İnsanlara yardım ediyorsunuz. Yalnız herkes burada gönüllü. Kimse maaş almıyor arkadaşlar. Almadıkları için de yeni gençlere tavsiye ederim. Gelsinler, görsünler ve gönüllü yaşadıkları ülkedeki insanlara, yurt dışındaki insanlara yardım etsinler. Yalnız şunu da söyleyeyim, bizim Türkiye'deki deprem e, afetinde, yaşadığımız o büyük afette bu T H W onlar da oradaydı. Hangi şehirde oldukları aklıma şu an gelmiyor ama belki birkaç şehirdeydiler. Türkiye e, vatandaşı olup da burada doğup büyüyen arkadaşlar da vardı o grupta. Eğitiminiz altı ile dokuz ay içerisinde tamamlanıyor arkadaşlar. Ondan sonra tüm dünyaya seferber olup yardım e, etmeye hazır oluyorsunuz. Eğitim almadan hiçbir şekilde götürmüyorlar. Türkiye'de böyle, dünyanın her yerinde böyle. Gönüllüsünüz ama gönüllü de olsanız e, eğitim alacaksınız ki ne kendinize ne buradaki T H W'deki çalışan arkadaşlara ne de oradaki eve, e, icabındaki göçük altındaki insana zarar vermeden gerçekten gönüllü yardım ederek bir şey yapacaksınız. Yeni gençlere tavsiye ederim. Böyle gönüllü şeylerde çalışmak, etkin olmak, yaşadığı ülkeye veya dünyaya herhangi bir yere yardım etmek sevapların en büyüğünden biri derim ben. Vaktinizi bana ayırdığınız için çok çok teşekkürler. Bu arada tekrar tekrar depremde yaşananlardan dolayı tüm halkımıza başsağlığı ve Allah'tan sabır diliyorum.